Üf, Makbuş ya. Hakan gitse de şuraları sihirle iki dakikada hallediversek.
Aman kızım, sen iyi alışmışsın bu sihir işine. Bir yıl sonra insan olup da sihir yapamayınca ne olacak senin halin?
Aman yeter ki insan olayım da sihir yapamayayım.
E çalış o zaman, tembelliğe alışma.
Ben bakarım.
Hmm, aferin aferin. Sabahtan temizliğe başlamanız iyi olmuş. E anca yetişir. Al.
Bunlar da burayı süslemeniz için.
Ne bunlar kızım?
Tüller, pullar, süsler falan. İyi ki bugün cumartesi. Okula gitmek zorunda kalmayacağız.
Özge bugün baleye gitmiyor. Burada hazırlık aşamasında yanınızda olacak. Ben prensesimin zevkine çok güvenirim.
Sağ ol anneciğim. Sen hiç merak etme. Her şey istediğin gibi olacak.
Aferin tatlım.
Nana, sen de istersen baloya hizmetçi kız kılığında gel. Çok yakışmış.
Bence sen de şebek kılığında gel. Kostüme ihtiyacın olmaz nasılsa.
Aa.
Yani.
Emre.
Aa, geldiniz mi?
<laughs> Evet tatlım. Hadi yapmamız gereken o kadar çok şey var ki. <laughs>
Davetiyeler gitti mi?
Eh, Merve dün hepsini halletti.
Babacığım ben Gamze'yi çağıracağım.
Ben de Hulusi'yi. Anne ya, çok kalabalık oluyoruz.
Sana ne?
Aa kızım daha eğlenceli.
Kimi istiyorsanız çağırın çocuklar.
Hadi Hakan, çok geç kaldık.
Hadi.
Şimdi her şeyi ben organize edeceğim.
Hmm.
Siz temizlik yaparken biz de süsleri düzenleyeceğiz.
Ben de şimdi senin gözünü şişireceğim.
Ben de.
Dur, durun çocuklar, yapmayın.
Oh.
Emre?
Aa.
Aa, şşt, durun. Ben şimdi sizi bağlayacağım buraya. Gelin. Durun.
Ama çok
Ah, bu kostümle harika olacağım. Hakan bana yeniden aşık olacak.
Evet, benimki de güzel ama değil mi?
Ha evet evet.
Ben de Volkan'ın gönlünü almayı başarırım belki.
Ay Volkan sabaha kadar uyuyamamış biliyor musun?
Ay çok fena ya. Adamı neredeyse kör edecektim.
Herkese gitti değil mi davetiyeler?
Gitti. Yaptığımız listeye göre gitti işte.
Okul müdürünü falan unutmadın değil mi?
Unutmadım da o ne alaka?
Of Merve, bizim evleneceğimizi çocukların çevresindeki herkes öğrensin ki Hakan hiç cayamasın. Hatta çocuklar arkadaşlarını bile çağırıyorlar. E bundan daha iyi bir fırsat olabilir mi?
Ay Simge, benim senden öğreneceğim çok şey var vallahi.
Ay bunu mu taksam bunu mu? Hı?
Onu tak. Bunu da ben takayım. Ay ben hepsini takmak istiyorum. Hepsi birbirinden güzel.
Ay bu nasıl bu nasıl?
Şimdi bir yığın şamata gürültü.
Aman be Hakan. Her şeye bir kulp buluyorsun. Ne güzel eğleneceğiz işte.
Bari kostümlü falan olmasaydı. Şimdi bir de şaklaban gibi giyineceğiz.
İyi de daha gizemli be Hakan. Düşünsene hangi maskenin altında kim var belli değil. Birbirinden güzel kadınlar ama son derece gizemli.
Hı. Dikkat et de Makbuş'a asılayım deme.
He, çok komik.
Bu bana yakışmadı bence.
Neden çitlenmeyeyim? Bence çok güzel oldu. <laughs>
Nana, Kulina'yı da çağıralım mı?
Ya.
Aa tabii canım, bensiz olur mu? Sabahtan beri hazırlanacağım diye canım çıktı.
Sen ne kılığında geleceksin Kulina?
Kendisi gibi gelse yeter zaten. Maskeli balodan fırlamış gibi geziyor. <laughs>
Aman Makbuş, moralimi bozamayacaksın. Çocuklar, Nana'nın dediği doğru mu? Müdürünüz de geliyor mu?
Babam telefonda söyledi. Simge onu da davet etmiş.
Ay, benim gidip hazırlanmaya devam etmem gerek. Nana sen ne giyeceksin?
Bu karmaşada hiç düşünmeye fırsatım olmadı Kulina.
Aa, biraz acele edin. Hmm.
Ya ben bu kostümü beğenmedim.
Eyvah, Özge geldi. Yine sihir yapamayacaksın.
Anası da bunu bizim başımıza polis diye koydu.
Evdeki bütün süsleri getirdim. Hadi ama hiçbir şey yapmamışsınız.
Ya gıcıklık yapma kızım ya.
Kızım, bu kulakları çıkarayım ben. Ne bu böyle?
Ya hayır Makbuş ya. Kostümünü giymedim. Bunlar kalsın.
Bu süsler burada iyi oldu mu sizce?
Fena sayılmaz.
Sana sormadı herhalde.
Çok güzel oldu Nana.
Hmm.
Hadi kızım, giyin artık sen de.
Nana kendine şöyle fırfırlı harika bir elbise yarat.
Birazdan balo başlayacak. Zamanı yok ki.
O sihirli şey...
Şey, beyaz elbisem nasıl sizce?
Böyle saçına da çiçek takarız. Hadi Nana gel. Hem benim makyajımı da yaparız.
Tamam, siz yukarı çıkın, geliyorum hemen.
Alsanıza şunları. Elim koptu valla. Misafirler biraz sonra gelecek. Aa, hiç fena olmamış.
Organizasyon şirketi masaları getirince her şey hazır anneciğim. Az önce konuştum, gelmek üzereler. Bu koltukları da kaldırın. Her şey kontrol altında.
Ay belli oluyor güzel kızım. Nana, şu kanatlara pulların işlenmesi gerekiyor.
Aa, bunlar benim kelebek kanatlarım.
Hemen hazırla. Özgeciğim sen de başında dur da istediğin gibi olsun.
Ama ben...
Sen ne?
Hiç.
Hmm. Makbule Hanım, her şeyi eksiksiz istiyorum ona göre.
Tamam.
Bebeğim, hazırlanmak için eve gidiyorum. Annen harika olacak.
Tamam anneciğim. Hadi, ne duruyorsun?